Bir anda karşınıza böyle ağaçların çıkmasını mı istiyorsunuz? Ben nasıl çıkacağını göstereyim. Tabii bu bir şakaydı. Ama bugün sizlere nasıl kolay bir şekilde elmas bulabileceğinizi ve nasıl elmas bulabileceğinizi göstereceğim. Ama göstermeden önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü videolarıma emek veriyorum ve hastayım biliyorsunuz. LGS falan filan. Kafam 1 milyon. Abone olursanız çok mutlu olurum yani kısaca. Şimdi hemen göstereyim. Şimdi ilk önceki böyle ağaçlara rastlamak göründüğü kadar kolay değil. Elinize bir kazma alırsınız. En iyisinden alalım biz. Başlarsınız kazmaya. Hiçbir şey yok. Sonra bakarsınız biraz yanlardan kazmaya başlarsınız. Hiçbir iz yok. Bunun yerine üzülmek yerine sizlere göstereceğim taktikleri deneyerek elmas bulabilirsiniz. Birinci olarak birinci taktiğimiz bir mağara bulmak. Mağara bulmak her zaman iyidir. Gördüğünüz gibi. Yani birçok Minecraft oyuncusu, ben de onlardan biriyim. Mağara bulmak yerine mesela ben mağaramı buldum. Bu şekilde mağaralardan öne çıkarak elmas bulmak daha kolay çünkü mağaralar, bir saniye hemen. Mağaralarda elmaslar daha çok oluyor. Bazı kişiler de benim gibi dümdüz kazıyorlar. Dümdüz kazmak daha mantıklı oluyor bazen. Bazen böyle kazıyorum. Elmas bulmaya deniyorum. Bazen duvar buluyorum. Tamam mı? Duvarı düzleştiriyorum. Şurayı şöyle yapalım. Siz de deneyebilirsiniz. Buradan aşağıdan bayağı bir kırıyorum şöyle. Şurayı kapatın tabii, böyle kırmıyorum. Şu şekilde alttan kırıyorum. Sonra buraya kapı yazayım. Şundan alıyorum, tuzak kapısı. Bunu şuraya koyup kapatıyorum. Sonra üstüne yaptığımda bu şekilde kazmam benim için biraz daha kolay oluyor. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şimdiden kömür buldum. Bayağı da böyle toparlayabiliyorum. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Bu benim taktiğimdi. Bunu taktik olarak görmeyin. Hemen birinci taktiğimize geçelim. Ama geçmeden önce abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi birinci taktiğimizi söyleyeyim. Şimdi buradan bir lapis bulun veya herhangi başka bir yerden lapis bulun. Lapisi kırın. Lapis aldıktan sonra şöyle bir böyle böyle de olabilir. Bak şöyle dümdüz de kazabilirsiniz veya karşısından şöyle 1 dur 2 3 4 5 6 7 diye de böyle miydi ya? Bir de aşağıya doğru kazalım. 1 2 3 4 5 6 7. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte sizden bunu bahsediyorum. Lapis gördüğünüzde aşağıya doğru 7 kazın. 7 mi kazdık bakalım. Nerede? Burada bulduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynen 7'den sonra anlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bayağı da çıktı.
Vallahi yemin ederim de ben koymadım bak. Yani öyle de yemin ediyorum cidden ben koymadım. Hatta şu an bir tane daha lapis bulalım. Aa bak orada mesela. Bir daha deneyelim. Aşağıya doğru kazalım. 7 kazmadık ama bulamadık, oldu. O rastgeleymiş herhalde. Bir de şey var arkadaşlar, böyle yana doğru 7 kazma var. Bir alta doğru deneyeyim, bir de yana doğru bu şekilde 7 tane kazın. Çıkar herhalde. Yani bu şekilde bir taktik var. Az önce gördüğünüz gibi zaten bende elmas çıktı. Ama size bunu %100 garantili demiyorum. Yani %100 çıkacak demiyorum. Çünkü %100 diye bir şey yok. Yani lapis bulduğunuzda çıkabilir. Çıkma yüzdesi var yani. Çıkmayabilir. Bak yine deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine böyle bir 10-15'e kadar gidin. Deneyin şansınızı. Bak benim size demediğim taktik 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle şunu da koyalım. Oha lan. Lavın altında su varmış. Tamam. Bir sen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 burası oluyor. Şöyle kazın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 falan. Niye olmuyor? Ben bunu çok görmüştüm ya. Bayağı bir eskiden popülerdi de şimdi sürümlerin değişmesiyle bunların da değişmesi falan filan garip garip olaylar. Hemen ikinci taktiğimize geçelim. Öncelikle elmas %100 elmas bulmanız için yani %100 bak gördünüz mü? Böyle mağaralar bulacaksınız. %100 istiyorsanız böyle mağaralar nasıl bulunur? Yani ben nasıl buldum diye sorarsanız hemen geriye gidelim. Mağara bulalım. Direkt aşağıya kazalım ya, mağara buluruz belki. Şimdi baştakini unutun aga. Sizlere nasıl mağara bulabileceğinizi göstereceğim. Şimdi bayağı bir denedim, oluyor cidden. Şöyle mesela bak bu tarz düzlük yerlerde mağarayı aramayın. Bak, burası olabilir mesela, böyle dağlık tepeler, şu tepeler falan filan. Buradan arayabilirsiniz mesela. Bu mesela bu dağlık, şöyle dağlık. Denedim bir yani ya benim şansıma. Yani ya benim şansıma geldi ya da şey oldu. Direkt buradan başlayayım kazmaya. Göstereyim sizlere de. Su çok önemli değil. Şöyle kapatırız suyu. Gidiyorum. Aa bak az önceki mağaraya düştüm, gördünüz mü? Bu şekilde dümdüz kazarsanız mağaraya düşme ihtimaliniz %100 yani. Yani %100 demiyorum, 90 falan. Dediğim gibi böyle dağlık tepeler üstünden falan denerseniz daha mantıklı oluyor. Bu şekilde mağaralarda çok fazla elmas bulabiliyorsunuz. Cidden. Bana az önce çok çıktı. De böyle yerlere de yani girmeyin derim çünkü ben şu an girdim. Bence siz girmeyin çünkü bakın çıkışı olmuyor geri.
Yani garip bir yollar bunlar. Bir de hardcore falan hayatta kalmaya deniyorsanız bu tarz yerler sizin için hiç iyi olmayabilir. Zaten hardcore serisi falan başlatırsam ben bu tarz mağaralara girmeyi de hiç düşünmüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Yani bak gördünüz mü mesela bak elmas, elmas, elmas. Bir tane daha. Bir tane daha şuradan çıkmış. Az önce de onu da vurdum bak. O bu daha ne kadar var? Bir tane daha. Yok, bir tane daha çıktı, az önce kırıldı. Görüyor musunuz yani? Bak. Altından altın çıktı. Yani bu şekilde demek istediğimi siz anlamışsınızdır yani. Ne demek istediğimi az çok da olsa anlamışsınızdır. Bu şekilde mağaralara girip rahat rahat elmasınızı bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup da bana biraz daha destek verebilirseniz çok mutlu olurum. Hedefim 1000 abone olmak. 1000 abone olduğumuzda da bir şeyler yaparız herhalde yani istediğiniz. İstediğiniz videolar falan filan varsa kesinlikle yorumlara bekliyorum. Çünkü geliyorum bilgisayar başına, hangi içeriği çekeceğim? Biz bir yarım saat onu düşünüyorum yani. Bu da beni zorluyor. Yani bana hem destek olmuş olursunuz bir aboneyle. Hem de öyle böyle işte. Dediğim gibi bu arada abone olursanız tahtaya isminiz yazılır. Bay bay.